Astrokora ekranlarından merhaba. Astrokora için çektiğimiz Mars Retrosu videosuyla sizlerle birlikteyiz. Evet, ben astroloji eğitmeni ve danışmanı Beliz Aktan. Bugünkü videomuzun konusu Mars Retrosu. Evet, bu sene Mars çok önemli. Çünkü Koç burcunda bir retro hareketiyle yaklaşık 2 aylık seyahatini, 2 aylık sürecini bir burçtaki 6 aylık sürece yayarak çok yoğun bir şekilde hayatımıza etki edecek. Şimdi Mars çok önemli bir gezegen. Evet, haritamızda bütün enerjimizi verdiğimiz yer, eril enerji, bir haritada neredeyse bütün yoğunluk oradadır. El avuca sığmaz. Savaş gezegeni, işte ameliyatları, kesici aletleri anlatan, kazaları anlatan, kanı anlatan ve atraksiyonun, hareketin olduğu el avuca sığmaz, hatta kötücül diye tanımlanan bir gezegen. Şimdi iki burcun yöneticiliğini yapıyor. Birincisi Koç, diğeri Akrep. Şimdi Koç burcunda bizi birazcık ürkütüyor. Neden ürkütüyor? Çünkü Koç burcundaki Mars el avuca sığmaz. Hiçbir şekilde laf söz geçirilmez, kontrol edilemez, biraz zor kontrol edilir aslında, öyle söylemek çok daha uygun olur. Onun için bir de bu sene sert etkilerle çok yoğun kare açılar olması biraz böyle bizleri, biraz böyle sistemi, düzeni zorlayacak gibi. Ama üstesinden gelinemeyecek bir şey yok. Çünkü sonuçta biz niye astrolojiyi bir yol haritası olarak alıyoruz? Önümüze gelecek durumlarla ilgili yönetebildiğimiz konu ve durumlarla bir öngörümüzü veya bir çalışmamızı yapmak ve durumu yönetmekle ilgili. Evet, birazcık sert, özellikle gerek ben gerek hocalarım hep bu konuyla ilgili yorumlarda bulunduğumuzda söylüyoruz. Şimdiden hazırlığımızı yapmakta fayda var. Çünkü sonbahar ayları Mars Retrosu'yla da biraz bizleri zorlayacak. Şimdi Mars hem Koç burcunun hem Akrep burcunun yöneticisi. Koç burcunda daha Mars'ta atraksiyon vardır, hareket vardır, ele avuca sığmayan bir böyle oğlan çocuğu gibidir. Çok hızlıdır, çok seridir, bir şeyleri başlatır ve sert etkileri getirir. Kaldı ki işte kare açılar, dik açılar veya böyle işte malefik kötücül gezegenlerle Satürn gibi eğer açıları varsa bu sonbahar aylarında var, birazcık dediğim gibi bizi zorlayacak. Diğer yöneticisi Akrep'tir. Şimdi Akrep'in yöneticisi Mars. Burada Koç'taki kadar böyle bir hareketlilik, atraksiyon yoktur. Yine bir enerji vardır, bir yoğunluk vardır, bir hedef odaklılık vardır. Fakat Akrep'teki daha içseldir. Ama ben her zaman şunu söylerim. Akrep'teki Mars kadar Mars çok güçlü bir şekilde Koç burcunda o kadar çalışmaz. Bir Mars'ın Akrep burcundaki seyahati kesinlikle durum, konu her neyse tuttuğunu koparır, elinden hiçbir şey kaçmaz. Ve Akrep burcunu çok iyi biliyorsunuz.
dönüştürür. Yani aslında akrep ölmek ve yeniden dirilmektir. İki yöneticisi vardır. Klasik astrolojide Mars'tır, modern astrolojide Plüto'dur ve kesinlikle her ikisi de Akrep Burcu'nda çok güçlü ve Akrep Burcu dışında bir Mars'ı bir Plüto'yu eğer ele alıp incelerseniz zaten ikisi de böyle inanılmaz değiştirici, dönüştürücü gezegenlerdir. Şimdi beklediğimiz Mars Retrosu geliyor. Yavaş yavaş hazırlanmaya başlayalım. Belli tarihler, belli zaman dilimleri vereceğim ve ondan sonra beklediğiniz yükselen burç ve güneş burcuna göre hangi etkileri alacaksınız sizlere anlatıp aktaracağım. Evet, bu sene gerçekten zorlayıcı bir sene. Fakat yarısına geldik, öyle diyelim. Ve sona doğru bu Mars Retrosu ile yaklaşacağız. Ve önümüzdeki günlerde bakalım nelere dikkat edeceğiz. Çok soru olarak bize gerek bana gerek hocalarıma çok geliyor. 2020'de çok zorluk yaşadık. Çünkü öngörülmesi aslında öngördüğümüz fakat büyüklüğünü bu kadar çok tahmin edemediğimiz ya da genellemesini, bütünlüğünü. Çünkü yaşadığımız bütün şu anki durum ve olaylar bütün dünyayı etkiliyor. Sadece güzel ülkemizde bizlerle ilgili bir durum değil. Aslında çok uzun zamandır kimsenin öngöremediği, daha doğrusu kestiremediği, öngördük de bu kadar etkileyeceğini kimse tahmin edemiyordu durumlar. Ama büyüklerimizin her zaman söylediği gibi neler yaşadık, neler geçirdik, bunları da atlatacağız. Aslında bir nevi bu sene 2020 yılı hayatta kalma mücadelesi. Ama işte biz ölüyor muyuz, her şey bitiyor mu anlamında değil. Yani mücadelemizin biraz daha zorlaştığı, fakat her zorluğun sonunda biliyorsunuz bir ödül, bir mükafat vardır. Evet, bu pıt diye başlayıp pıt diye bitecek bir süreç değildir. Fakat mutlaka bizi yeni bir sürece, yeni bir döneme, daha iyi bir forma evet birazcık zorlayarak hazırlıyor. Ama gözümüz korkmuyor. Sene başından beri yorumlarımda söylediğim gibi bu sene çalışacağız. Şartlar, durumlar ne olursa olsun çalışacağız. Çünkü büyük toprak üçgeni vardı. Biliyorsunuz özellikle baskın bir Oğlak enerjisi, diğer tarafta baskın bir Uranüs Boğa enerjisi ve Başak Burcu bir diğer uçta bu toprak üçgeni tamamlarken bu sene çalışacağız arkadaşlar. Evet, hadi bakalım birazcık şu Mars'tan bahsedelim. Mars'ı kısaca böyle genel hatlarıyla size aktardım. Şimdi Mars bir burçta 2 ayda bir kalır. Şimdi Mars Koç burcuna geçti. Düz hareketine devam etti. Retroya giriyor. Retrodan sonra 15 derece Mars Koç burcunda düz hareketine geçecek. Dolayısıyla böyle bu seneyi yaklaşık 6 aylık bir süreçte Mars Koç'la kapatacağız. Evet, o sebepten dolayı zorlayıcı. Açı olarak 90'lık dik açı veya sert açı ne şekilde adlandırırsanız Satürn Plüto ve Jüpiter hepsi Oğlak Burcu'nda, sırasıyla onlarla böyle bir 90'lık açıları var. Bunlar birazcık zorluyor. İki tane malefik dediğimiz kötücül olarak da geçiyor. Ama çok yakından gerek hocalarım olsun, gerek öğrencilerim ya da danışanlarım hep aynı şeyi söylüyorlar. Ben hiçbir zaman kötücül olarak adlandırmıyorum. Hepsinin var bizler için bir iyiliği, bir güzelliği. Evet çok zorlayıcı, evet çok sertler. Kabul ediyorum bir Mars, bir Satürn ama birazcık onları haritanızda sevip yönetmeye bakmanızda fayda var diye düşünüyorum. Şimdi bu sene 2021 Ocak'ta Mars Koç'tan artık çıkacak. Ondan sonra Boğa burcuna geçecek. Biraz daha rahat nefes alacağız. Şimdi 28 Ağustos'ta zaten Mars Retrosu'ndan önce böyle bir Mars'ın gölgeli günleri başladı. Biliyorsunuz retro 9 Eylül 14 Kasım tarihleri arasında gerçekleşecek. 9 Eylül'de retro başladı. Fakat ben hep söylüyorum. Benim söylediğim retro zamanlarıyla ilgili şunu belirtmek istiyorum. Şimdi bir gezegen retroya girerken ve retrodan çıkarken bir 3 günlük süreçte S, stationary yani durağan pozisyonda olur. Yani bildiğiniz durmuş. Bu şekildedir. Durağan günleri dahil olmakla birlikte böyle bir tarihi veriyorum. 9 Eylül'de retro harekete başlayacak durağanla birlikte ve 14 Kasım'da durağan hareketi bitecek. Düz harekete geçecek. Fakat 14 Kasım'da 15 dereceki Koç burcundaki Mars düz harekete geçecek fakat gölgeli günleri Aralık ortasını bulur. Bir silkelenip bir kendine gelmesi, bir toparlanması. Şimdi Mars retrosu, şimdi diyorsunuz ki bu sene hep retrolar. Evet, bu sene çok spesifik bir seneydi, çok özel bir seneydi, çok sert bir seneydi ve daha bitirmedik. Şimdi hep retrolar diyorsunuz. Çok çünkü geriye dönüşler oluyor. Biz hepimiz takip edip inceliyoruz. Hayır, hepsinin bir sırası var. Eğer Mars'ı bana soruyorsunuz ki bu videodaki konumuz Mars olduğu için Mars retrosu 2 yılda bir oluyor. Şimdi en son ben hep aynı şeyi söylüyorum. Bakın mutlaka bir ajandanız olsun. Artık astroloji hayatımızın içinde ve çok kolay bilgilere ulaşabileceğiniz çok kıymetli, çok güzel hocalarımız var. Çok güzel arkadaşlarım var. Yine bizler aynı şekilde bize ulaştığınızda hemen biz sizlere zaten en ufak bir şey için çok rahat geriye dönüyoruz. Ve en doğruyu bilgi alacağınız yerler fazlasıyla var. Mars Koç'ta en son 1988 yılında retro hareketi yapmıştı. Şimdi benim tavsiyem şu, hatırlayabilenler. O dönem, o süreçle ilgili olan etkiler. Ama hemen şöyle bir geriye dönüş olacak biliyorum. Eyvah, işte ben o zaman da misal veriyorum. İşte bir kayıp yaşamıştım. İşimle ilgili bir sıkıntım olmuştu ya da bir kaza geçirmiştim. Aynı şey mi olacak? Hayır, o şekilde değil. Ama aşağı yukarı enerji olarak baktığınızda Evler, konular, etkiler, o şekilde çok spesifik ya da çok ani gelişen durumların olması söz konusu olmasa da aşağı yukarı böyle hani buna benzer durumlar söz konusu olabilir. Bir kaza geçirdiyseniz illa aynı büyüklükte bir kaza değil. Bu sefer çok daha farklı, belki küçük bir operasyon geçirmek durumunda kalabilirsiniz. Veya kaza dediğiniz şey ayağınızın takılıp düşmesiyle ilgili bir durum söz konusu olabilir. Veya o çok hızlı hareketinizden dolayı iletişimle ilgili veya diyalogla ilgili bir kaza, bir problem yaşayabilirsiniz. Ki günümüzde en çok yaşanılan problemlerden biri, hele bu süreçte, üstelik de bir de Mars Retro sırasında Merkür Retrosu da varken, bakın bunu çok daha geniş bir yelpazede düşünebilirsiniz. Tabii ki her zaman önemli olan, biz genele yönelik yorumlar yaparız. Önemli olan bireysel haritalar ve oradaki etkilerdir. Şimdi biraz dikkat edeceğimiz tarihleri verelim. Şimdi retroya girmeden önce özellikle böyle Temmuz'un ilk haftası böyle 7, 8, 9 Temmuz'da birazcık böyle Merkür'le Mars'ın sert bir açısı var. Şimdi burada Merkür söz konusu ise eğer iletişim, diyalogla ilgilidir. Sözsel münakaşa olabilir, tartışma olabilir, gerginlik olabilir, gerilme olabilir veya işte en son söylenecek şeyi en başta söyleyebilirsiniz. Böyle etkiler olabilir. Bakın bu sene Jüpiter, Satürn, Plüto hepsi Oğlak Burcu'nda ve sırasıyla Mars'la 90 derecelik açıları var. Ve bunların bakın hem kendi aralarında kavuşumları çok hakikaten kolektif olayları getirir. Aynı şekilde bakın salgın da ve genel anlamda ekonomiyle ilgili sıkıntılar da buna dahil. Ve işin içerisine Mars'a girdiği zaman Mars aynı zamanda işte askeri güçler, askeri müdahaleler, askerler, gençler, bunlarla ilgili durumlar, münakaşalar, tartışmalar savaşı da sembolize eder. O sebepten dolayı hem bireysel olarak hem genel olarak hem dünya haritasına baktığımızda evet sert etkileri getirecek bir sonbahar var. Şimdi Ağustos başında şöyle bir etki var, bakın çok güçlü. Mars'la Jüpiter, Allah'tan Jüpiter Oğlak Burcu'nda retroda, aralarında kare bir açı var. Kare açı bakın 90 derecelik açıdır, sert bir açıdır, çok mücadeleyi gerektiren bir açıdır. Ben bireysel haritalarda çok severim, hep de bunu söylerim. Çünkü orası canlı diri ve oradaki konular canlı diri olur. Mücadele gerektirir ama mücadelenin sonunda mutlaka bir mükafatı vardır. Fakat şimdi her ne kadar retroda da olsa Jüpiter Oğlak Burcu'nda büyütüyor, genişletiyor. Bakın burada Mars'la böyle bir 90'lık açısı biraz şöyle bir Mars düz hareketteyken dikkat, sakinliktir.
Arkasından bakın bu 17 Kasım gibi gerçekleşecek. Arkasından özür dilerim 17 Ağustos gibi gerçekleşecek. Arkasından bakın 24 Ağustos'ta bu sefer iki malefik, iki kötücül, iki benim dediğim diyen gezegen Satürn'le Mars'ın aralarında 90'lık yani kare sert bir açısı var. Şimdi burada Satürn retro harekette. O birazcık yumuşatacak. Fakat Mars Koç burcunda ve düz harekette. Daha bitmedi. Tabii ki şimdi Mars retrodayken onlar düz harekete geçtiği zaman da yine aralarındaki açı, bu açılar, bu 90'lık, bu sert açılar tekrar nüksedecek. Ve bakın 14 Kasım'a geldiğim zaman bugün hep Mars Retrosu, Mars Retrosu'nun bitişi, tarihler. Nedense ben böyle işte o yoğunluğu, o telaşı atlattım. Kasım ayına geldim. Sürekli Kasım olarak söylüyorum, kusura bakmayın. 14 Ekim tarihine geldiğimiz zaman bakın Güneş'le Mars'ın burada bir karşıtlığı var. Şimdi 14 Ekim tarihinde Güneş Terazi burcunda. Terazi aslında her ne kadar dengede olsa biraz reste resttir. Evet, birazcık dengeler şaşıyor. Çünkü karşısında Koç burcunda bir Mars retrosu var. Mars da diğer taraftan bir kere daha çok çekiyor. Bir dengesizlik yaratıyor, bir rekabet yaratıyor, bir savaş bakın. Terazide de hem politika hem böyle uzlaşma hem de bir savaş enerjisi vardır. Şimdi burada her ikisi de çekiyor. Yani bir kere güneşin karşısında böyle malefik, böyle güçlü bir burcun böyle bir etkisi düşünün. Yani hep aksi olarak düşünün derim ben. Burçları, enerjileri ve aynı zamanda gezegenleri biri bir taraftan biri bir taraftan çekiyor. Sert etkiler, aman dikkat. Şimdi geliyoruz 18 Ekim'e. 18 Ekim'e baktığımız zaman da bu sefer şöyle bir etki var. Bakın Güneş'le bu sefer Satürn'ün arasındaki bir açıya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü her ne kadar Mars retrosu da olsa Satürn, Plüto ve Jüpiter de Oğlak Burcu'nda, bakın buradaki etkilerde başrolde. Evet, Mars Retrosu için bir diğer önemli tarihe geldik şimdi. 19 Ekim tarihi. Mars Koç burcunda retro geri hareketinde Jüpiter'le arasında kare bir açı var. Bakın bu sefer Jüpiter Oğlak burcunda ve düz hareketinde. Evet, yine burada çünkü Jüpiter'in çok büyütücü bir enerjisi var burada. Ve burada da yine dikkat edilmesi gereken bir tarih. Şimdi bakın Mars Retrosu ile ilgili bu videomuzda bir şey ısrarla belirttim. Zaten astrolojiyi yakından takip edenler biliyor. Bu sene işte bu Satürn, Jüpiter, Plüto hepsi Oğlak Burcu'nda ve Mars'la aralarında özellikle Mart ayından itibaren çok yoğun bir şekilde böyle bir etkileri, açıları var aralarında. Ve bu sene böyle hem kendi aralarında hem de Mars'la aralarında işte böyle 90 derecelik açısal etkileri olmuştu. Ve bu etkilerde son olarak dikkat etmemiz gereken tarih 23 Aralık tarihi. Mars retrodan çıkıyor ama hala Koç burcunda. Yani rekabet çok kızışmış bir şekilde hala havada böyle gerginlik, stres, restleşme, savaş diyebiliriz. Ama tabii ki genel olarak bir savaş olarak söylüyorum. Ve onun karşısında kare, dik açı, 90'lık açıyla bir Plüto var. Plüto da Oğlak Burcu'nda. Plüto çok değiştirici, dönüştürücü. Ve aslında böyle akrebin altyapısında, akrebin yöneticisi zaten. Mars'ı da aslında yapısını, Mars'ın da tarzını, çizgisini bilen bu burç, yabancı değil. Ve üçüncü kez, bu sene üçüncü kez her ikisi de düz harekete geçtiğinde bir üçüncü kez 90 derecelik, yani sert dik açıda bir açısal etkileri olacak. İşte dikkat etmemiz gereken artık 2020'nin son kuvvetli etkileri, son tarihlerinde. Tabii böyle bu zaman aralığı içinde de biliyorsunuz bir Kasım sonunda, Aralık'ta da bir tutulmalar da var. Mutlaka o Mars'ın düz hareketteki etkisi de Koç burcunda o tutulmalara dahil olacaktır. Ama ana hatlarıyla Mars'ın özellikle bu önümüzdeki süreç için dikkat edilmesi gereken böyle sert, agresif günler ve tarihlerinle ilgili hani bunları belirtmekte, bilmekte ve ona göre hareket etmekte fayda var. Şimdi Mars Koç burcunda bu sene aslında öncü bir grupta. Şimdi biliyorsunuz Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak öncü burçlarda bir şeyleri başlatırlar. Aslında bir şeyleri başlattıktan sonra bir konuyla ilgili mesela bir öncü, bir çığır açabilirler, bir şeyleri başlatırlar. Bu sene öncü gruplar için aslında önemli bir süreç. Çünkü neden? Biliyorsunuz 21 Haziran'da 0 derecede bir Yengeç Burcu'nda bir tutulma vardı. Ve bu Yengeç Burcu başta olmak üzere bütün öncü burçlarda kuvvetli etkileri hayatımıza getirecekti. Ve bunlarla ilgili de önemli tarih 21 Eylül tarihi olacak. Tam mevsim döngüsü, 30 Aralık'taki Yengeç'teki dolunay. Bakın bunlar hem öncü bir burçtaki tutulmanın etkisi hem de yine önümüzdeki önemli günlerden. Mars Koç Retrosu'yla, Koç burcundaki Mars Retrosu'yla ne ilgisi var? Çünkü Mars Retrosu da bir öncü burçta gerçekleşiyor. Bakın onun için özellikle öncü burçlardaki hangi gezegenleriniz varsa bunlar bu sene hareketlenecektir. Ve yine belirtiyorum, Oğlak Burcu gökyüzünde biliyorsunuz Jüpiter, Plüto, Satürn bu sene hepsi Oğlak Burcu'nda. O da bir öncü grupta. Onun için aslında bu sene hakikaten Böyle devrim niteliğinde öncü hareketler hayatımıza, artık haritalarımızda tabii bireysel haritalarda hangi konuyla ilgiliyse etkiler mutlaka gelecek ve hepimiz sevsek de sevmesek de bunu yaşayacağız. Ama hep aynı şeyi söylüyorum çünkü çok geriye dönüşler oluyor. Neden bu şekilde? Aslında bizi yeni bir sınav, yeni bir döngü, yeni bir sürece hazırlıyor bütün plan. Çok daha iyi bir versiyon için. Haydi gelin isterseniz hep birlikte şimdi yükselen burç ve güneş burcuna göre Mars Retrosu nelere etki edecek burç burç bir bakalım. Evet, geldik yükselen burcu Akrep ve güneş burcu Akrep olan izleyicilerimize. Bakalım Mars Retrosu Akrepleri nasıl etkileyecek? Mars Akrep'in yöneticisi ve ben Koç'taki bir Mars'tansa Akrep'teki bir Mars'ı çok daha seviyorum. Çünkü burada gerçekten Koç'taki gibi değil enerji. Mars burada tam anlamıyla çalışır. Tuttuğunu koparır. Kesinlikle müthiş derecede değiştirici, dönüştürücü ve akrebin doğasında var zaten. Akrep öldüm der, yeniden dirilir. Ve buradaki özellikle akrepteki bir Mars'a çok kuvvetli çalışır. Şimdi bakalım. Yöneticisi Koç burcunda, retroda. Akreplere nasıl bir etki getirecek şimdi? Akrepler bakın sağlıklarıyla ilgili olan alandan alabilirler. Özellikle sinsi kendini belli etmeyen rahatsızlıklarla ilgili ani gelişmeler söz konusu olabilir. Burada Koç burcundaki Mars'ın retrosu ateşli hastalıkları da bana gösteriyor. Birazcık form değiştirerek gelebilir. Ama aslında iyidir çünkü sinsi olan, hiç kendini belli etmeyen, ilerleyen bir hastalığın ortaya çıkması. Günlük hayatlarındaki, tempolarındaki, mesela şunu çok duyabiliriz, işte çok yoğunum, zamanım yetmiyor, bir türlü yapacağım işleri falan yapmıyorum gibisinden bir takım durumlar söz konusu olabilir. Günlük işleyişlerinle ilgili istedikleri gibi bir randıman yakalayamayabilirler. Şimdi bu kadar Oğlak Burcu'nun enerjisi özellikle iletişimle ilgili olan alanlardan. Şimdi yükselen akrep ve akrep burçları için aslında iletişimle ilgili yeni bir dönem açılıyor. Yeni bir dönem başlıyor. Burada özellikle bakın işte yakın çevreyle, bilgiyle, iletişimle ilgili daha böyle yaşça büyük kişileri dinlemek, daha kemikleşmiş ya da akrepte vardır ya o sabitlik enerjisi, onların bir pasının atılması gibi durumlar. Evet, birazcık böyle akrep çünkü yeniliğe karşı direnir. Biraz da böyle iyice emin olmadan yeni durumlara çok adapte olmaz. Daha çok bu tür konularla ilgili. Bakın birçok akrep için işinle ilgili, işleyişinle ilgili, sorumluluklarınla ilgili olan alanda değişimler, dönüşümler de söz konusu. Özellikle bu Mars Retro sürecinde hayatlarına gelebilir. Burada o değişimle ilgili olan direnç ya da zorluk bakın daha çok akrebin o sabitliğinden kaynaklı. Yoksa işte o durumun hayatına gelmesi, işle ilgili olan kısımda bir sıkıntı yok. Fakat birazcık o akrebin sabitliği ama dediğim gibi tamamen yakın çevreyle olan bütün iletişim, diyaloğun değişmesi, daha biraz söz dinleyecek akrepler. Daha birazcık daha büyüklerin sözünü dinleyecek gibiler.
Daha böyle kemikleşmiş işte iletişim şekli artık işine yaramayan, daha zamana, modernliğe uygun böyle iletişim ve diyalog şekillerini geliştirecekler.